S S K ve Bağkur emeklisinin gözü zam farkının nasıl giderileceğine çevrildi. yüzde on birlik zam farkını gidermek için Çalışma Bakanlığı alternatif formüller üzerinde duruyor. Bu çalışmalar önce Maliye Bakanlığı'na, ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak. Emeklilerin zam farkını gidermek için masada iki formül var. İşte detaylar.
Tüm emeklilerimizin.
Gözler emeklinin ek zammına çevrildi. Ocak zammı memur emeklisine göre yaklaşık on iki puan daha düşük olan S S K ve Bağkur emeklisi düzenleme bekliyor. Masada farklı formüller var. Onlardan ilki kök maaşa oransal zam üzerine enflasyon farkı. İkincisi kök maaşa seyyanen zam üzerine enflasyon farkı. Üçüncüsü ise en düşük emekli maaşının üzerine enflasyon farkı ve onun üzerine de refah payı. Tüm emeklilerin kök maaşının yedi bin beş yüz liraya çıkarılması da konuşulanlar arasında ama bu durumda maaşı yedi bin beş yüz liranın biraz üzerinde olan emekliler olumsuz etkileniyor. İşte bu durumun yaşanmaması için masada bir başka formül daha var. O da kök maaşın üzerine seyyanen zam ve onun üzerine de enflasyon farkı. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse örnek verelim. Kök maaşı altı bin lira olan bir emekli iki bin lira seyyanen zam alıp üstüne de enflasyon farkı aldığında maaşı on bir bin liraya çıkıyor. Yine kök maaşı sekiz bin lira olan emekliye aynı şekilde iki bin lira seyyanen zam verildiğinde enflasyon farkıyla maaşı on üç bin beş yüz yetmiş liraya çıkıyor. Yani bir anlamda denge sağlanıyor. yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığının enflasyon farkına refah payı eklenerek yaklaşık yüzde ellilik artışla on bir bin iki yüz elli lira seviyesine çıkması da konuşulanlar arasında. Masadaki formüllerden biri de düşük aylık alanlara yüksek zam formülü. Bunu şöyle anlatabiliriz. Örneğin kök maaşı on bin liranın altında olanların zam oranı yüzde elli, maaşı on bin ile yirmi bin arasında olanların zam oranı yüzde otuz beş, maaşı yirmi bin liranın üzerinde olanlara ise yüzde yirmi oranında zam gibi. Ancak hatırlatmakta fayda var. Bu oranlar sadece örnek vermek için. Hangi formül hayata geçecek bilinmez ama kulislerde düzenlemenin Ocak ayı maaşlarına yansıyacağı konuşuluyor.